Mal varlığını açıklayan Gürsel Tekin, "Kıskanmayın, bir gün sizin de olur." CHP İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum olarak atanan Gürsel Tekin, mal varlığıyla ilgili açıklamasında 11 şirketi var ve 300'den fazla dairesi olduğu iddialarını yalanladı. Tekin, 1994 yılında aldığım bir evim var, eşimin bir dairesi var, bir tane de arabamız var. Çok şükür bunlar bize yetiyor fazlasıyla ifadelerini kullandı. İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi İstanbul Kongresi'nde usulsüzlük yapıldığı iddiasıyla CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik ve ekibini görevden alarak yerine eski milletvekili Gürsel Tekin'i kayyum olarak atamıştı. Dün CHP İstanbul İl Başkanlığı binasına çevik kuvvet eşliğinde giren Gürsel Tekin akşam saatlerinde binadan ayrılmıştı. Bu arada bir son dakika gelişmesi, CHP İstanbul İl Başkanlık binasını kapatma kararı aldı. CHP'nin yeni il başkanlığı Bahçelievler İlçe Başkanlığı olacak. Tartışmaların odağındaki Gürsel Tekin'in mal varlığıyla ilgili iddialar sosyal medyada son dönemde yeniden gündeme gelmişti. TV100'de canlı yayınlanan programa telefonla bağlanan Tekin, 11 şirketi ve 300'den fazla dairesi olduğu iddiasına ilişkin yöneltilen soru üzerine şunları söyledi. Kıskanmayın, bir gün sizin de olur. Bir gazeteci 11 şirket, 399 daire vesaire diye bir haber yaptı. Biz ciddiye almadık ve böyle gitti. 1994 yılında aldığım bir evim var. Eşimin bir dairesi var. Bir tane de arabamız var. Çok şükür bunlar bize yetiyor fazlasıyla.